Evet, e, uzun yıllardır e, yenilikleri takip eden bir kliniği izlediniz. Son zamanlarda çok fazla tercih edilen tedavi yöntemlerinden birisi implant. İmplant alanında da yenilikleri takip eden bir kliniksiniz. E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz bize, izleyenlerimize de anlatır mısınız?
Şimdi burada biyosistem dediğimiz e, organik otolog büyüme faktörleriyle ilgili e, ameliyat önce maddelerle kaplı bir implant uygulamaktayız öncelikle. E, ameliyat öncesinde hastanın kendi kanından aldığımız e, kanını santr- özel cihazlarda santrifüj ederek onların growth dediğimiz faktörler vardır. Bunları ayır, ayırarak, ayındırarak e, implantlara entegre ederek hastalarımızın e, implantlarını çene kemiğine uyguluyoruz. Fakat burada önemli olan nedir? E, normalde biliyorsunuz süreç çok uzundur implantta, üç aylık bir süreçtir. Bu üç aylık süreci biz üç günlük bir iyileşme sürecine döndürüyoruz. Özelliği bu. Yani e, hastalar çok fazla gidip gelmiyorlar. Kontroller daha az oluyor. E, üç günde ve üçüncü günün sonunda da aynı zamanda ölçülerini alıp protezlerine de kavuşuyorlar bu arada. En yenili olan şu anda bu uyguladığımız. Ayrıca e, All on four sistemi vardır. Sinüsleri sarkık, çene kemikleri çok zayıf, implantlar yapılamaz diyen hastalar, bana eyvah implant olmuyor, ben hayatım boyunca protezle mi damakla mı gezeceğim diyenlerde de en çok o sistemi uyguluyoruz. Dört tane implanttan oluşuyor, dört üstte dört alta. Bunların da en önemli özelliği sinüs sarkıklarında e, sinüs boşluklarına aralara konuluyor. Açılı e, olması. Dörtte ikisi açılı, ikisi düz olduğu zaman aynı gün dişsiz geldi, implantları çakıldı, akşam protezleri takıldı ve gidiyor. Bu da ayrıca en önemli bir şey. Ee, özellikle yurt dışı hastaları, özellikle iş adamları, iş kadınları, işte e, dişsiz kalamayan sanatçı camiası, bunlara özel işleri olan, dişsiz yapamam ben duramam diyen insanlar da alternatiftir ve e, büyük bir yenilik. E, bu şekilde hizmet vermekteyiz. Hastalarımız da gayet memnundur. Birkaç yurt dışı hastasıyla çalışmamız oldu. Gönderdik kendilerini mutlu bir şekilde. Bir hafta içinde burada hem gezdiler hem dolaştılar hem dişleri yapıldı. O şekilde devam ediyoruz.